Arkadaşlar tavuklarımızı saldım, aşağı yukarı bir saat oldu. Bir de içeriği temizledim. Pazar günü şöyle bir güzel temizlik yaptık. Şurada tavuğumuz vardı, ona bir bakalım. Şöyle bir kümes yapmıştık işte, buraya bakalım. Senin ne işin var bana? Burada bak, ikisi burada. Burada ne işiniz var? Hadi. Hadi öbür tarafa. Hadi. Bak ben görmezsem sizi kapatır giderim. Hadi. Hadi. Öbür tarafa. Babacık öbür tarafa. Ha. O tarafa gidin. Ha. Ben görmezsem sizi kapatır giderim malak kümesi ondan sonra ya. Şöyle gezelim arkadaşlar etrafımızı. Şu sondajımız arkadaşlar. Şuraya da küçük bir kümes yaptım. Gelen civcivlerimizi büyütebilirsek inşallah. Toplam 7 tane geldi. Düşüncemiz 3 horoz bir 4 tavuk diye. Bakalım nasıl olacak. Zamanla göreceğiz arkadaşlar. Horozumuz demin arkadaşlar tavuğun üzerindeydi. Onu çekemedim. Dışarıda geziyor. Bakalım sizlerle yakalayabileceğiz mi? Horozumuzun iş yaptığını göreceğiz. Yani arkadaşlar şöyle kümesimize doğru da gideyim. Kümesimizi de göstereyim. Temizledim çünkü bayağı. Şimdi şu sürdüğüm yere arkadaşlar atmaya çalışıyorum çıkardığım gübreleri. Oraya ektik mi oradan daha güzel verimli şey alalım diye. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. Bazı tavuklarımız yemiyor. Bugün herhalde arkadaşlar 18-19 yumurta oldu. Tam olarak saymadım. 18-19 yumurta oldu diye hesaplıyorum arkadaşlar. Çünkü sonradan sonradan hep yumurta aldım. Çünkü hayvanlarımız da bayağı bir gelişti arkadaşlar da işte diyorum ya, yavaş yavaş oluyor. Önümüz ayın 5'i geldi mi getireli 45 gün olacak. Ortalama zaten 45 günde komple kılavuza gelir denmişti. Bakalım zamanla göreceğiz arkadaşlar doğru olup olmadığını. Şöyle follukları mollukları temizledim arkadaşlar ama <laughs> devamlı pisliyorlar arkadaşlar. Şöyle etrafın temizliğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı kazıdım çünkü arkadaşlar. Bayağı taş gibi olmuş. Şöyle yemler memler komple var arkadaşlar. Kızlar müsaade ederseniz ben çıkayım. Hadi. Hadi kızlar. Durum böyle arkadaşlarım. Hava iyi, fazla esinti yok arkadaşlar. Çok tatlı bir esinti var şöyle hafiften. Ondan tavuklarımı çıkardım. Yeşilliklerini yesinler, doğal şeylerini alsınlar, deşilensinler diye. Bakalım şu an her şey rayında.
Dediğim gibi araba kontak basıyor ama çalışmıyor. Onu yarın gösterirsek yarın göstereceğiz. Arkadaşımın arabasını da yarın götüreceğiz. Güneş olmadığı için çamaşır makinemizi çalıştırdık. Çamaşır makinemiz tam verimli çalışmadı arkadaşlar. Güneş var gibiydi. Güneş kayboldu. Şu tarafta hava kapalı. Yağmur yağacak gibi geliyor arkadaşlar. Yarından için güneşli gösteriyordu. Bakalım nasıl olacak. Eğer çamaşır makinemizi şey yapmazsak yarın çalıştırırız diye düşünüyorum çamaşır makinemizi. Bana yardım eden 2-3 arkadaş var arkadaşlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun onlardan da. Benden küçük veya büyük benim için fark etmez arkadaşlar. Bana yardım ettikleri için ben de elinden gelen her şeyi onlara yapmaya razıyım. Bana çünkü sıcak dostlar lazım arkadaşlar. Mesela bir arkadaşımızla tanıştık işte. Bu civcivlerimizi gönderdi Samet diye Kayseri'den arkadaşımız. Muammer abiyle tanıştık mesela. Bu tavukları o uygun fiyata verdi. Dediği gibi çıktı. Çoğu kişi benim gözümü korkuttu ama Muammer abim beni utandırmadı sağ olsun. Herkese selamlar arkadaşlar. Onlara da teşekkür ederim ayrı ayrı. Muammer abim arkadaşlar Ankara'da arkadaşlar çiftliği. Her çeşit tavuk üretiyor arkadaşlar o. Ondan tavuklarınızı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz derim. Samet kardeşimiz de Kayseri arkadaşlar. Ondan da tavukların civcivlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten 10 numara, ikisi de biri abim, biri kardeşim. Çünkü önce demiştim, benim yani yaşadığım şeyleri ben kendim biliyorum. Onlara girmek istemiyorum. Bana yedi kat yabancı insanlar daha iyi yardım ediyor. Allah razı olsun. Ben de onlar bir şey dediğinde elimden geleni yaparım arkadaşlar. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir kümes daha yapacağım arkadaşlar. Bakalım şu yumurtaları çoğaltıp da satış yapabilirsek, biraz borçlarımı rahatlatabilirsem. Çünkü banka borçlarım var. Banka borçlarımı ödemem lazım. Şuraya yaptığım kümes dediğim gibi Serama civcivlerimiz geldiydi. Serama civcivlerimiz işte büyüttük mü buraya koyacağım arkadaşlar. Onlar için tam burası ideal. Soğuk geçirmez. Yağmur almaz arkadaşlar. Dediğim gibi içi altı da telli. Yani kapısı şu ön tarafı da açılıp kapanan telli arkadaşlar. Şöyle. Altı da telli arkadaşlar. Yani tavuklarımız burada rahat eder. Üşümez. Altını şuraya özellikle toprak atmadım arkadaşlar. Şu taraflarını toprak attım mesela, iki tarafına, arkasına. Buraya atmadığım sebep arkadaşlar, altındaki pisliği buradan tırmıkla rahat çekebileyim diye yaptım arkadaşlar, öyle düşündüm. Zamanla bakalım nasıl olacağını birlikte yaşayarak göreceğiz.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bugün ortalama herhalde tahminim 20'yi buldu yumurta sayımız. Her geçen gün artıyor ama işte havalar serin olduğu için arkadaşlar. Bir de hayvanları 2-3 gündür dışarı çıkaramadım. Biraz da onun etkisi var bence. Doğal bitki almıyorlar. Bugün mesela pazar, araba arızalı olduğu için pazara gidemiyorum. Pazardan bir şeyler bulup getirsem diyecektim. O da olmadı. Bakalım duruma göre bir ayar yapacağız arkadaşlar. Tavuk isteyen alırsa arkadaşlar şu an elimde 178 tane tintet koralımız var. Yumurta vermeye başladılar çünkü. Verebilirim arkadaşlar. Yerim Afyon İhsaniye Yenikent Mahallesi. İsteyen olursa. Gelip kendileri de seçebilir arkadaşlar. Toplu hepsini almak isteyen olursa hepsini de verebilirim. Siz nasıl isterseniz. Zamanla bir şeyleri öğreniyoruz. Sizlerin de öğrenmesini, bilmeyenler arkadaşların öğrenmesini, bilenlerin de bazı yanlış bildiklerini doğru bilmesini, benim bilmediklerimi sizlerin sayesinde ben öğrenmek. Hedefim bu arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenir, yorum yaparsınız arkadaşlar. Sizden sadece isteğim bunlar arkadaşlar. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.